Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere annemin çocukluğumda sık sık yaptığı, yemelere doyum olmayan, puf puf kabaran nefis bir pişi tarifi hazırladım. Yapımı çok kolay. Şimdi hemen yapımına başlıyorum. Hamurum için ilk olarak iki su bardağı ılık suyu yoğurma kabımın içerisine alıyorum. Üzerine bir buçuk tatlı kaşığı instant maya, mayanın aktive olabilmesi için bir tatlı kaşığı da şeker ekledim. Şimdi maya ve şekerin erimesi için spatulamla güzelce karıştırıyorum. Daha sonra üzerini ince bir bezle örterek on on beş dakika mayanın aktif olmasını bekliyorum. Sizler de hamurunuzu bu yöntemle mayalarsanız hamurunuz daha hızlı bir şekilde mayalanacaktır ve pişerken puf puf kabaracaktır. Ben maya ve suyu karıştırdıktan sonra on beş dakika beklettim. Görmüş olduğunuz gibi puf puf kabardı. Şimdi içerisine önceden elediğim unu azar azar ilave ediyorum. Unun üzerine bir tatlı kaşığı da tuz ekledim ve hamurumu spatulamla karıştırıyorum. Hamur biraz yoğunlaşmaya başladıktan sonra spatulamı kenara alarak elimle yoğurmaya başlıyorum. Ele yapışan yumuşacık kıvamda bir hamur hazırlıyoruz. Ben bu tarifte iki su bardağı suyun üzerine toplamda dört su bardağı un ekledim. Tarifimde kullandığım su bardağı ölçüsü iki yüz mililitreliktir. Hamurumuz kesinlikle yoğururken elimizi bırakmıyor. Söylediğim gibi ele yapışan bir hamur. Hamuru ne kadar yumuşacık kıvamda yoğurursak pişilerimiz de o kadar yumuşacık olacaktır. Eğer hamuru sert yaparsak yaptığımız pişiler de sert olacaktır. Ben hamuru toparladıktan sonra elimi yıkadım. Yanıma bir kabın içerisine biraz da sıvı yağ aldım. Elimi hafiften sıvı yağın içerisine batırıyorum ve hamuru yumruklaya yumruklaya tamamen pürüzsüz kıvama gelinceye kadar yoğurmaya devam ediyorum. Sizlere de pişi hamurunuzu mutlaka çok iyi bir şekilde yoğurmanızı tavsiye ediyorum. Hamuru ne kadar pürüzsüz bir kıvamda yoğurursanız pişileriniz pişerken o kadar güzel kabaracaktır. Gördüğünüz gibi hamurum oldukça yumuşacık bir kıvamda. Elime sıvı yağ sürdüğüm halde hamur elime yapışmaya devam ediyor. Hamurumuzun tam da bu kıvamda olması gerekiyor.
Dilerseniz bu pişi hamurunu akşamdan yoğurup sabaha kadar bekletebilirsiniz. Sabah kalktığınızda hızlı bir şekilde pişilerinizi kahvaltınıza hazırlayabilirsiniz. Benim çocukluğumda annem çok yapardı. Hamurunu her zaman akşamdan mayalardı ve hamurun bulunduğu ortam soğuk olduğu için dolaba da kaldırmazdı. Eğer sizlerin de hamurunuzun bulunduğu ortam soğuk ise hiç dolaba kaldırmanıza gerek yok. Ama hamurun bulunduğu ortam sıcaksa mutlaka sabaha kadar dolapta bekletin. Aksi takdirde hamur sabaha kadar ekşiyebilir. Ben hamurumu tamamen pürüzsüz kıvama gelinceye kadar güzelce yoğurduktan sonra üzerini bir streç filmle temiz de bir bezle örterek oda sıcaklığında mayalanmaya bırakıyorum. Benim hamurum oda sıcaklığında bir saatte mayalandı. Şimdi mayalanan hamurun üzerini açıyorum. Gördüğünüz gibi hamurumuz puf puf kabardı. Hamurun maya kokusunu almak için böyle bir hamur kartı ile toparlıyorum. Sizlerin de mutlaka hamurunuz mayalandıktan sonra böyle bir hamur kartı veya kaşıkla veya da elinizle hamuru toparlamanızı, maya kokusunu çıkarmanızı tavsiye ederim. Aksi takdirde pişilerinizi yerken maya kokusu ve maya tadı alırsınız. Ayrıca yedikten sonra midenizi rahatsız edebilir. Ama hamurun maya kokusunu çıkartırsanız kesinlikle böyle bir sorun yaşamazsınız. Hamuru toparladıktan sonra tezgahımın üzerine bolca un serpiştirdim ve hamuru tezgahın üzerine aldım. Hamuru rulo şeklinde uzattıktan sonra hamur kartı ile küçük parçalara ayırarak bezelerimi hazırlıyorum. Bu aşamada hamurun elinize yapışmaması için bol miktarda un kullanabilirsiniz. Hamurumuz çok yumuşacık bir kıvamda olduğu için elimize yapışabiliyor. Ben vermiş olduğum bu tariften toplamda on dört tane beze hazırladım. Bezelerimin hepsini hazırladıktan sonra üzerinin kurumaması için böyle bir bezle örtüm. Daha sonra tavamı ocağıma alarak içerisine bol miktarda sıvı yağını ekledim ve ocağın altını kıstım. Yağ ısınıncaya kadar ben de pişilerimi açmaya başlıyorum. Pişilerimi açmak için tezgahın üzerine biraz sıvı yağ döktüm ve tezgahın üzerini güzelce yağladıktan sonra elimi ara ara sıvı yağ batırarak bezeleri alıyorum. Üzerine parmak uçlarımla hafiften bastırıyorum. Görmüş olduğunuz gibi hamurumuz kolaylıkla açılıyor. Açmış olduğum hamuru tezgahın üzerine alıyorum ve diğer bezeleri de aynı büyüklükte açmaya devam ediyorum.
Ben pişilerimi açarken un kullanmadım. Çok az miktarda sıvı yağ ile pişilerimi bu şekilde açıyorum. Eğer un ile açarsam pişilerimi kızartırken pişinin üzerindeki un yağın içerisinde yanıyor ve kötü bir koku ortaya çıkıyor. Ama yine de sizler dilerseniz pişilerinizi un ile de açabilirsiniz. Pişilerin hepsini açtıktan sonra bu arada tavaya almış olduğum sıvı yağ da iyice ısındı. Isınmış olan yağın içerisine pişiyi alıyorum ve çevire çevire güzelce kızarıncaya kadar pişiriyorum. Pişilerim kısa süre içerisinde puf puf kabararak güzel bir şekilde pişiyor. Hemen pişen pişileri fazla yağını çekmesi için altına havlu kağıt serdim, tabağın içerisine alıyorum ve diğer pişileri de aynı şekilde pişirmeye devam ediyorum. Sizlere tavsiyem pişilerinizi pişirirken kesinlikle soğuk yağın içerisine bırakmayın. Aksi takdirde çok fazla yağ çekecektir. Yağ tamamen ısındıktan sonra hamuru içerisine bırakırsanız pişiler çok fazla yağ çekmeden pişecektir. Ben pişilerimin hepsini pişirip hazırladım. Şimdi dokusunu sizlere yakından göstermek istiyorum. Ne kadar puf puf kabardıklarını görüyorsunuz. Asla yağ çekmeyen, incecik hamurlaşma olmadan pişen muhteşem bir pişi tarifi oldu. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun diyorum. Tarifimi beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, küçük de olsa bir yorum yapmayı ve hala kanalıma abone değilseniz bana destek olmak için hemen abone olmayı unutmayın lütfen. Bildirim zilini de açarsanız yeni paylaştığım tariflerden anında haberdar olursunuz. Pişilerimiz inanılmaz güzel ve lezzetli oldu. Pamuk gibi de yumuşacık bir pişi. Hemen bölerek iç dokusunu da sizlere yakından gösteriyorum. Kesinlikle içinde hamurlaşma yok. Pişileri incecik bir şekilde hazırladığım için içi de gözenekli bir şekilde pişti. Burada bir güzel tarifin daha sonuna geldim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki tariflerimde görüşünceye dek sevgiyle kalın, hoşça kalın.